Evet efendim, şu anda iş adamlarımızdan Rüşat Aydoğan bizlerle birlikte. Merhaba diyoruz efendim, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Bu sabah ORDEF, Ordulu Dernekler Federasyonumuzun sanatçılarla basın dünyasını buluşturduğu bir toplantıya katıldık. Güzel bir toplantı oldu. Buradan ordumuza, ordulu hemşerilerimize selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. ORDEF'imize de teşekkür ediyoruz.
Önümüzde Ordu günleri var. Ona dair ne söyleyeceksiniz?
Evet. Ordu günleri konusunda da o bizim sadece İstanbul'daki ordulu hemşerilerimiz değil, Türkiye'deki tüm orduların buluşma noktasına çevrilip kardeşliğimizi, birlik beraberliğimizin temsil edildiği, orduların bayrağının dalgalandığı bir gün olarak tarihi bir günümüz. ORDEF tarafından tertiplendiği için de biz tüm emek verenlere teşekkür ediyoruz.
Evet efendim, kendisine teşekkür ediyoruz.